Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yedi saniye challenge yapıyoruz ve yanımda Mert var. Hoş geldin Mert.
Hoşbulduk.
Bugün yedi saniye challenge yapıyoruz ve cezamız var. Cezayı göster çocuğum. Daram. Daram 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 daram. Ne? Evet, limon cezalı, tam tamına bir yemek kaşığı. Hadi videoya geçelim. Hadi önce taş kağıt makas yapalım istiyorsan.
Kestim.
İlk önce sen söyle hadi.
Sen söyle, sen söyle.
Sen söyle.
Sen söyle.
Hmm, yedi saniye içinde. Ee, ee, şuradaki suluğun içindeki suların hepsini bitirmeni istiyorum.
Oha.
Bakayım ne kadar su varmış.
Bu kadar.
Bitirirsin lan, ben bitiririm.
Başlıyorum.
Bekle, ha doğru. Bir bekle, üç, iki, dur lan dur. üç. Zaten bitiremeyecek. üç ve cezayı da vereceğim sana zaten. üç, iki, bir başla. bir, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bitti lan, bırak. Boş boşuna içme. İçtiği ne kadar bakar mısınız? Versene, göster.
Ben...
Şurada, şuradaydı. Şuraya getir. Neyse, koy şunu şuraya. Hadi diğerine geçelim. Sıra sende Mert.
Ama ceza olmayacak mıydı?
Ana doğru lan, limonu unuttum, hatırlatmasa.
Çok hızlı, çok kötü oluyor.
Aa.
Abi ne yapıyorum? Masaya sıçrarsın.
Allah belanı, masa gitti.
Ver.
Kendi kendimi öldüreceğim. Masayı mahvettim.
Ver. Ver.
Aç ağzını. Oo çok güzel. Hop. Evet, çok güzelmiş. Çok mu güzel?
Bu kadar.
Ey tipe bak, yazık. Kusmak ister misin? Hayır, kusma sakın. Hadi söyle diğerine.
Çok kötü.
Kafayı yedi, kafayı yedi.
Tamamdır.
Hadi.
üç saniye içinde
Evet.
telefondan bir oyuna girip
Telefonda yalnız oyun yok. Şaka yaptım, var. Evet söyle.
telefondan bir oyun bir oyuna girip
Evet. Ulan limon okuttun ya. Evet hadi.
mesela PewDiePie limon PewDiePie yedi saniye içinde P o PewDiePie simülatöründen yüz altı yüz abone ol.
Oyunun açılması sayılıyor mu? Yuh.
Tamam.
altı yüz abone. Zaten benim kaç abonem var? Olmayacak. Oyun açılana kadar zaten yedi saniye geçiyor. Onu saymıyor Allah'tan.
Onu saymıyorum.
İnşallah PewDiePie bize telif atmaz. Düzgün bir şey deseydi baş keşke. Yaklaş biraz.
doksan sekiz. Kaç abone demiştin?
Ha? altı yüz.
Kastım bile. Kastım harbiden lan. Abone gelmiş zaten bana.
iki yüz kırk altı abonesi.
Hayır hayır, sen izlenme demedin mi?
Yo, abone.
Hayır izlenme oğlum, yapamam ki o zaman ben.
O zaman üç bin izlenme yap.
Tamam yaptım. Evet bakın yaptım. Bakın şurada üç bin yazıyor.
Ama ben saymadım ki.
Tamam say üç, iki, bir başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bitti.
Bitti.
Bak yaptım.
dört bin abone yap dedim.
Ne dört bin abone dedin ki üç bin izlenme yap dedim. Bakın.
dört bin abone.
Ya git ya, ya sık kendini sık, ben sıkamam. Ver ver ver. Ver ver. Tamam yeter lan yeter. Yeter bak dökülecek, masaya dökülecek.
Bana o kadar sıktı.
Ver ben yerim. Temin deposu.
Bir daha yiyeceğim.
Suyunu çıkartma.
Niye yiyorsun bir daha abi?
Ben yemeyeceğim. Bir dahakine diğer tura hazır olsun diye. Hadi sıra sende. Şimdi bende.
Sen ne? Ne düşün?
Hmm.
Ne düşün?
Hmm.
Düşün!
Bağırma lan. yedi saniye içindeki şu turuncu kalemi al, elini böyle boya.
Bunu kaleme alıp boyaya nasıl geçecek?
Dur onu, onun büyük tarafı vardı galiba. Kalemin ucu gitmiş lan, bir tane daha kalem vardı bende. Çantam nerede? Çant.
Dur bir.
Tamam tamam. Büyük bölümüyle boya denmişim de neyse boyama hadi, başka bir şey yaptıracağım sana. He tahta kalemim varmış. Yazıyor mu lan? En son yazmıyordu. Yazıyormuş. Eline, eline şöyle şöyle şuralarını hep boya.
Boyayayım mı şimdi?
Şöyle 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 boyayacak arkadaşlar.
Oha!
Oha deme, zaten parmağı küçücük. Dur dur. üç, iki, bir, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bakayım. Sap ben sana sadece bir parmağımı demiştim. Hadi saydım ya, saydım, hadi sıra sende.
Nasıl geçecek şimdi?
Ya yıkayınca geçer, hadi sen şey challenge'ını söyle. O kimdi lan bari? Neyse hadi söyle.
üç saniye içinde kolonyayı buraya dök.
Salak kablolar patlarsa ne olacak?
Şuraya dök, şuraya şuraya.
Ver kolonyayı. Niye oraya dökeyim, şuraya da? Kaçtı? Ne kadar dökeceğim ama?
İki damla dökeceksin. Ya da yedi saniye iki damla.
İki damla. Evet.
Bir, iki, üç.
Bitti.
<laughs>
Yedi damla değil on damla oldu lan. Şöyle sal oğlum elim şu an.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Şöyle sallayınca zaten bitiyor. Bir de water flip yapacağım şurada. Oha, bunda water flip yaptığımı düşünsene, durun lan bekleyin.
Şimdi kırılır.
Yok lan, cam değil bu, plastik herhalde. Hadi. Yaptım, sen yiyorsun. Hadi söyle challenge'ını diyecektim, ben söyleyeceğim challenge'ımı. Kusmak yok. Dur. Hmm, yedi saniye içinde.
Hmm. Hmm.
Hmm. Clash'larımı yüz seviye yap. yüz seviye yap.
Oha! Ya!
Salak zaten doksan dokuz seviyeyim.
Oğlum nasıl yapayım?
Oğlum mu?
Nasıl yapayım?
Oğlun kim? Oğlun kim lan senin?
Nasıl yapayım?
Tamam ya tamam. Kanalımı şey yap. beş yüz bin abone yap.
Tamam.
<laughs> Bot kasar bu. Bot atmayı da bilmiyordur ki. Dön şöyle dön.
Geçin lan.
Otur lan. Matematik kitabımdan bir problem çöz. yedinci sınıf problemi. Al şurada matematik kitabı. Benim matematiğim zaten çok iyi olmuyor. <laughs> Kendi hiç çözemeyecek. Al bak orada kalem de var ama ucu yoktu herhalde onun. Ucu yok onun. Al renkli kalemle çöz.
Ben bakalım şimdi.
Evet arkadaşlar, challenge'ımı değiştirdim ve challenge'ımız, yani challenge'ımız dediğim yani Mert'e yaptıracağım. yedi saniye içinde poğaçalardan bir tanesini ye. Seçme kararını sana bırakmıyorum. En büyüğünü seçeceğim.
yedi saniye içinde mi?
yedi saniye içinde. Oğlum zaten mini mini.
Tamam ben yerim.
Ha diye atsan gidiyor.
Tamam.
Bekle. üç, iki, bir başla. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. O hayvan. Al şunu da ye bari. Nasılsın? Allah'ın istiyorsun. İç şu. Terbiyesiz ya. Al ve arkasından şunu da vereyim. Ana döküldü lan. Bir tane peçete ver. Sıkıntı yok, peçete var. Tripodumuz peçete yani.
Ben tutarım şunu.
Dur dur, tutma tutma, elleme onu. Döktün lan oğlum, odayı mahvettim Mert ya. Al işte şunu da, az verdim bak. Kıymetimi bil. Öksürme öksürme. Öksürme öksürme dediğim anda. Tuvalet kağıdını yanlış anlamayın. Enes Batur gibi oldum değil mi? Enes Baturcu Mert. Ay yaramışım lan. Aç lan ağzını. Az oldu.
Ne? Çok kötü.
Çok kötü olacak tabii. Ceza bu. Cezanın iyi olmasını mı bekliyorsun Mert?
Al şunu da yiyeceksin ama.
Keşke tuvalet suyu cezalı olsaydı.
Oha. Mert'in yaptıkları içecek. İdrar içmek. Gel lan şunu da. Ya oğlum boşa mı gitsin? Ziyan etme, aç ağzını.
Ay.
Arkadaşlar canınız çekerse bundan müessesemiz sorumlu değildir, onun için. Ben de ağzıma atmak istiyorum. Neyse atmayacağım. Hadi sen bana söyle, tamam öksürme lan, yeme lan, yeme istemiyoruz. Hadi. Bir saniye challenge yap. Hadi. Bir dört tarafta öksür hadi.
yedi saniye içinde
Hmm.
şu men e, şu kağıda seni seviyorum yaz.
Kalem ver. Ver la ver ver la ver. Ben hızlı yazarım. Biraz.
bir, iki, üç, başla.
Dur lan baş.
bir, iki,
Lan başlama ama. Başlama başlama.
bir, iki, ne?
Dur dur dur. Neresine yazayım?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bitti bitti. Bitti.
Tam M yazdım, bitti. Seni seviyorum. Kimi seviyorum lan ben? Bakar mısınız bir bir bayrak var, tamam bayrağı seviyoruz ama buradaki bayrak bayrağa benzemiş. Burada bunu kim yaptı lan, bunu sen mi yaptın?
Ah.
Türk bayrağı yok burada, saf bebe.
Evet.
Hocası ne kadar safmış.
Ah, ye.
Yemeyeceğim, içeceğim.
Dakika dolu değil ki.
Ne yaptın lan alta? Sıra bende.
Sıra sende, sıra sende.
Yapamayacaksın.
Nasıl?
yedi saniye içinde.
Ha? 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 Söyle.
YouTube'a gir, benim videomu izle.
A abi.
Telefonu aç. Tamam. Ne? Ne?
Zaten yedi dakikalık.
Hayır, videomu aç yani. Dur bekle.
Ya abi buraya koy bari ya.
üç, iki, bir başla. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Aldım aldım.
O benim videom mu?
<laughs>
<laughs> Telif atacaklar lan, ne yaptın? <laughs> Atamadı. Ezik. Nerede? Limon nereye attı salladın? Ye, ceza yememek için limonu saklamış, terbiyesizlik yapmış. Kimin videosunu girmiş lan? İsmini söyleyemeyeceğim. Telif atarlar diye korkuyorum. Benim günüm hep telifle, telif korkusuyla geçiyor. Oo, limonu geldi.
Oha, limon Abi o nasıl yiyeyim?
Tamam lan, yemeyeceksin, merak etme. Limonu limonu ağzına al ama yeme.
Abi o da...
O zaman şöyle damar
Ya tamam tamam abi tamam ya.
limonu yeme. Tükür, al limonu tükür buraya. Tamam, cezamız bitti artık. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla challenge istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bu videoya kaç like gelirse, otuz like gelirse devamı gelecek. Mert'te daha fazla video istiyorsanız aşağı yorumlara devamı gelsin yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.